Kriman Kripto Para Haberleri kanalından hepinize merhaba. Kanalımıza abone olup bildirimleri açıp videoyu beğendiyseniz videoya geçebiliriz. Umarım kripto para piyasasında hepimiz kazanırız. İyi seyirler. Son dönemde yükselen olaylara ve gündemin çok daha fazla yoğunlaşmasına rağmen, S E C ve Ripple davasında hala net bir adım atılamadı. Özellikle Ripple'ın son aylarda bastırmasına karşın S E C'in aldırdığı başarılı kararlar beraberliğe yakın bir durumun oluşmasını sağladı. Ripple'a sert yanıt. S E C, şu an son golü atan taraf oldu. S E C, Ripple'ın son taleplerinden birisine karşı çıktı ve bununla ilgili oldukça makul noktalar ortaya koydu. Ripple, kamera karşısında yapılacak olan değerlendirmeye üç belgenin daha eklenmesini istemişti ve bunun direkt olarak mahkemeye bakan Sarah Netburn tarafından yapılmasını talep etti. S E C tarafından gizlilik gerekçesiyle tutulan evraklar, Ripple tarafından geçtiğimiz hafta bir kere daha istendi. Ripple, bu üç evrakın dava ile oldukça alakalı olduğunu ve bunların kesinlikle mahkemeye sunulması gerektiğini vurguladı. Bu evraklar aslında daha önce mahkemeye sunulan on dokuz evrak ile aynı segmentte yer almakta. S E C ise verdiği son yanıtta bu evrakların daha önce teslim edilen evraklardan farklı olduğunu ve yüksek gizlilik barındırdığını ifade etti. S E C, bunların daha önceki mahkeme talebinden bağımsız olduğunu belirterek bunları vermek istemediklerinin altını çizdi. Bu evrakların içeriği hakkında bilgi paylaşan S E C, bunların aslında direkt olarak S E C yöneticilerinin bazı görüşleri ile değerlendirmelerini içerdiğini vurguladı. Ripple ise bu cevap sonrasında biraz daha köşeye sıkışmış gibi gözüküyor. Kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Son dakika kripto paralar ile ilgili tüm bilgiler bu kanalda. Yeniden görüşmek dileğiyle hoşçakalın. Unutmayın, bunlar benim şahsi görüşlerim ve ya fikirlerim değildir. Biz bir haber kanalıyız, gündemde olan gelişmeleri size sunuyoruz.